Herkese merhaba. iki yüz otuz bir senelik Amerika demokrasi tarihinde, seçimler tarihinde en çalkantılı, en sıkıntılı, en stresli seçim geride kaldı. Ve Amerika Birleşik Devletleri kırk altıncı başkanını yani Joe Biden'ı oldukça e, inatçı bir seçim sürecinden sonra seçmiş oldu. Çok gergin bir ortamda yapıldı seçimler. Zira Trump tüm stratejisini seçimleri manipüle etmek üstüne kurguladı. Seçmenlerine sakın oy kullan, e, mektupla oy kullanmayın, sandık başına gidin uyarısında bulundu. E, muhtemelen oylarla gelecek, postayla gelecek oyları geçersiz saymak için bir strateji yürütmüştü ve bürokrasisinin, yargının, medyanın kendisinin arkasında duracağını hesaplıyordu. Tüm bu hesapları olmadı ve Joe Biden oldukça usta manevralarla hukuku, medyayı, demokrasiyi, kitleleri kullanarak ipi göğüslemesini bildi. Ee, buradan çıkartacağımız önemli sonuçlar var. Öncelikle isterseniz seçim sonuçlarını yorumlamadan önce buraya nasıl geldik, karşımızda nasıl bir e, lider vardı ona bakalım. Amerika'da ikinci kez tüm Amerika çapında daha az oy almasına rağmen çok tehlikeli, dünya barışı içinde çok tehlikeli olabilecek bir adam başkan oldu. Birincisi George W. Bush'tu. O da aslında Al Gore'a genel toplamda yenilmişti. Ama işte Florida'da, şurada burada babasının atadığı hakimlerin aldığı kararlarla daha az oy almasına rağmen bu winner takes all, kazanan hepsini alır seçim sisteminden dolayı seçimi kazanmayı bilmişti. Amerika seçim sistemi nasıl işliyor? Size detaylı olarak iki üç video öncesinde anlatmıştım. İpi kim göğüsler diye başlıklı bir videomuz var. Orada detaylı bir şekilde size izah etmiştim. Eyaletler çapında o eyaletteki nüfusa göre seçim temsilcileri oluyor ve o eyaleti elli bire kırk dokuz biri kazansa bile iki eyalet hariç kırk sekiz eyalette o e, adayların tamamını, o puanların diyelim tamamını kazanmış oluyor. E, o election man'lerin, temsil, seçim temsilcilerin tamamını kazanmış oluyor adaylar. Dolayısıyla sonuca baktığımızda tıpkı Hillary Clinton'da olduğu gibi üç milyon oy fazla alsa bile genel toplamda stratejik eyaletleri, sallantıda olan salıncak eyaletleri kazanamadığı zaman ya da bir iki puan farkla kaybettiği zaman genel toplamda seçimi kaybetmiş oluyor. Trump aslında Amerika'da başkanlar seçimi kazanıyorlar. Daha önce seçim kazanamayan son başkan Baba Bush'tu. Irak'ta zafer kazanarak geri dönmüş olmasına rağmen, tırnak içinde söylüyorum zaferi, Ekonomiyi iyi idare edemediği için seçimi kaybetmişti. Clinton'a kaybetmişti seçimi ve demokratlar orada iktidara gelmişti Clinton'la birlikte ve çok başarılı iki dönem geçirmişlerdi. Yani iki dönem kısıtlaması olmasaydı muhtemelen bugüne kadar Amerika'nın başkanı Bill Clinton'dı. O kadar popüler, o kadar başarılı ve o kadar sevilen bir lider olmuştu. Ee, başkanlar normalde çok rahat seçim kazanıyorlar. Karizmaları, popülerlikleri, tanınırlıkları diğer adayların önüne geçiyor. Bu aslında Biden'ın kazandığı bu açıdan da baktığımız zaman çok büyük bir zafer, çok önemli bir zafer. Trump nasıl kazandı? Trump nasıl bir liderdi? Nasıl bir seçim stratejisi yürüttü ve neden kaybettiği konuşacağız bu videoda. Öncelikle Trump tüm stratejisini manipülasyon üstüne kurguladı. Kazanamama ihtimaline binaen taraftarlarına şunu söyledi: sakın mektupla oy kullanmayın. Korona riskini alın ve sandık başına gidin. Çünkü yargının kendi arkasında duracağını, bürokrasinin kendi arkasında duracağını, medyayı tekrar manipüle edebileceğini düşünüyordu. Ve Biden için kullanılan oyları, postayla gelen oyları iptal ettirip seçimi alabileceğini hesaplamıştı. Böyle bir tuzak kurmuştu. Şayet açık ara kazanamazsam, anketler gerçekten haklıysa diye böyle bir strateji kurmuştu. Bu uğurda çok fazla çırpındı, çok fazla hamle yaptı ama başarılı olamadı. Neden başarılı olamadığı da tartışacağız ama önce bir Trump profiline bakalım. Bu nasıl bir adamdı? Hadi eskaza seçildi diyelim. Hepinizin kafasında şu soru var. Nasıl böyle bir kişilik tekrar burun farkıyla seçimi kaybedebilir? Bu kadar büyük bir başarı elde edebilir Biden karşısında? Tüm bunlar kafanızı kurcaladığını biliyorum. Ee, Trump nasıl biz Biden, Trump karşıtlığıyla aslında Biden'ı hiç beğenmeseler bile büyük bir kitleden, marjinal soldan özellikle oy almayı becerdiyse Trump da aynı stratejiyi bizim göremediğimiz bir eksende Biden karşısında kurdu. Neydi o? İşte siyahilere olan karşıtlığı, göçmenlere olan karşıtlığı, Müslüman toplumlara karşı kullandığı radikal dil, sınırları kapatması insanlara şu mesajı verdi. Bu üç tane kazı bile güdemeyecek olan Biden var ya, siz buna bu ülkeyi emanet ederseniz işte göçmenler, Müslümanlar burada cirit atar, sizin sınırlarınızı koruyamaz, Amerika'nın çıkarlarını koruyamaz. Putin gibi, Erdoğan gibi, Orban gibi liderlerle, yani hukuku çok fazla sevmeyen, hukukun dışına çok rahat çıkabilen, demokrasiyi çok da iplemeyen, e, kitleleri popülist söylemlerle manipüle edebilen liderlerle ancak ben pazarlık yapabilirim, ben konuşabilirim. Şimdi bu Biden gelecek, demokrasi diyecek, hukuk diyecek, bu adamlar onu takmayacaklar ve Amerikan çıkarlarını koruyamamış olacaklar gibi stratejilerle, korkularla Aslında Biden'ın zekasına kesinlikle kredi vermeyecek olan kitleleri o korkular üstünden satın aldı. Biz bu stratejiyi nerede görüyoruz? Şurada görüyoruz. Bizi seçmezseniz imam hatipler kapatılır. Bizi seçmezseniz başörtüsü yasağı tekrar gelir. Bizi seçmezseniz çocuklarınız poliste, eğitimde, askeriyede kariyer yapamazlar. Yani eski korkuları körükleyerek ya da toplumun gizli korkularını körükleyerek kitleleri bir arada tutmanın yollarını arayan liderlerden, partilerden biz bu stratejiyi çok iyi biliyoruz. Belki de Trump'ın aldığı zaferi dünyada en iyi, hala zafer diyorum seçim kaybetmesine rağmen bu kadar yüksek desteği belki de dünyada en iyi anlayabilecek olan kitle Türkiye'deki seçmen kitlesidir. Zira bu adam Meksika sınırında duvar örmeye kalktı. Yani duvarlar soğuk savaşla birlikte yıkılan, küreselleşmeyle birlikte ortadan kalkan e, otokratik rejimlerin, despot rejimlerin sembolleriydi. Böyle bir şeye cesaret etti. Hadi Çin'i anladık. Çin'e karşı bir ticaret savaşı açtı. Orada kısmen önemli ölçüde güçlü argümanları var. Ama Trump sadece ticaret açığı verdiği için Avrupa Birliği gibi demokrasinin bayraktarlığını yapan bir coğrafyaya ticaret savaşı açtı. Yani demokrasinin en önemli partnerlerini arasına duvar ördü. Meksika'ya ördüğü duvar bunun yanında hiç kalır. Trump demokratik dünyaya aslında gizli bir savaş açtı. Çoğulculuğa savaş açtı. Özgür dünyaya savaş açtı. Özgürlük trendlerine savaş açtı. Bunun yanında İran'la nükleer anlaşmayı reddetti. Küresel sistem çok uğraşmıştı. İran'ı belli bir noktaya çekmişti. Bu anlaşmayı reddederek İran'ın elini güçlendirdi. Ee, İklim değişikliği anlaşması Paris, Paris Anlaşması'ndan çekildi. Dünyada iklim, dünyayı en büyük tehdit eden ve dünyada demokratik ülkelerde yükselen trend olan Yeşil Hareket'in savunduğu tezlere karşı savaş açtı. Yani dünyada barışçı, özgürlükçü, bilimle hareket eden ve dünyanın gidişatı üstünde endişeler duyan kitlelere karşı savaş açtı. Bunun dışında çok garip neyi gördük? İnternete düştü, ben de paylaştım Twitter'da. Anadolu Ajansı üşenmemiş, kapı kapı gezmiş ve Türklerle mülakat yapmış ve demiş ki işte bunlara dedirtmiş ki muhtemelen çoğusunun şeyi bile yok. Amerikan vatandaşlığı bile yok. Seçmen bile değiller. Kahve köşelerinde, restoranlarda görüntü almışlar. Bunlara şunu söyletiyor. Diyor ki biz Trump'a oy vereceğiz. Neden oy vereceksin diyor. Alıştık diyor işte, bilmiyorum. Böyle saçma sapan şeyler de var.
Lobi yapmış Anadolu Ajansı, P R yapmış. Neden? Amerika Birleşik Devletleri'nin başına hukuku tanıyan, demokrasiyi önceleyen bir lider gelmesin, güç üstünden pazarlık yapabileceğimiz, bize aptal olma dese bile pazarlık yapabileceğimiz, Kudüs'ü başkent olarak tanıyıp Büyükelçiliği Tel Aviv'den Kudüs'e taşıyan ilk başkan olmasına rağmen İslamcı bir iktidar, sürekli tüm söylemini Filistin davası üstünden bayraklaştıran iki yüzlü, bu konuda tam anlamıyla iki yüzlü olan iktidar, Trump kazansın diye Amerika Birleşik Devletleri'nde lobi yaptı medya aracılığıyla, kim bilir ne kadar maddi yardım yaptı. Bu da zamanla çıkacaktır, karşımıza göreceğiz bunu da muhtemelen. Trump e, Türkiye'deki iktidara çok benzeyen farklı bir enstrüman daha kullandı. O da kutuplaştırma. Bu aldığı başarının, oy oranının arkasında da o var. İnsanları sürekli kutuplaştırdı, sinir hücrelerine bastı, onlara korku enjekte etti ve bu korkular, bu kutuplaşma üstünden şunu söyleyebiliriz. Karşımızda artık ikiye bölünmüş, karpuz gibi ortadan ikiye bölünmüş bir Amerika var. Tıpkı Türkiye gibi. Peki bunda bu strateji niçin çöktü? Şundan dolayı çöktü. Ee, Amerika Birleşik Devletleri'nde aklı boş olan kitleler adaya bakmaz, bakmaksızın, yani Biden'ın çapına bakmaksızın, yaşına bakmaksızın kenetlendiler, bir araya geldiler. İki, e, Trump sadece dört sene iktidarda kaldığı için kurumların tamamını dönüştürememişti. Yani Türkiye'de olduğu gibi kendi medyasını kuramamıştı. Havuz medyasında Berlusconi örneğini verdiler. Erdoğan örneğini veremedikleri için sosyal medyaya kadar medyanın boğazını sıkan Erdoğan örneğini veremedikleri için Berlusconi örneğini vererek bunu tartıştılar. Hayret, neden acaba kendi medyasını kurmamış diye dalga geçtiler. Zira Trump çıkıp resmi, yasal, meşru oylarla ben seçiliyorum, yasal olmayan oylarla Biden seçiliyor deyip insanları sokağa çağırıp kaos çıkartmaya çalıştığı dakikalarda merkez medya yayını kesti. Bu aktardığı cümlelerden dolayı özür diledi. Bizim elimizde yasal olmayan, meşru olmayan diye bir oy verisi yok deyip Amerika başkanının sesini kesti. Halkı kutuplaştırıp çatıştırmak isteyen, devleti kendi iktidarı için yok etmek isteyen, demokrasiyi yok etmek isteyen, hukuku yok etmek isteyen Trump'ın sesini kesti. İslam coğrafyasında bunu yapabilecek Ne bir parti, ne bir tarikat, ne bir vakıf, ne bir cemaat medyası var. Kendi lideri yalan söylediği zaman sesini kesebilecek, karşısında durabilecek bir medya yok. Onun için Amerika Birleşik Devletleri'nde barışçıl bir dönüşüm, değişim, bayrak değişimi oldu. İslam coğrafyasında ya da Türkiye'de bu olabilir mi sorusu masa üstünde yatmaktadır ve tartışılabilir. Bundan sonra ne olacak? Bir, küresel sistemde. İki, Türkiye'de böyle bir değişim olur mu? Bunları tartışayım, bunları yorumlamaya çalışayım. Birincisi, bu çok önemli bir gelişme. Orban gibi, Erdoğan gibi, Brezilya lideri gibi, Polonya lideri gibi güç üstünden siyaset yapıp demokrasiyi çok da öncelemeyen, önceliklemeyen ya da önemsemeyen liderlerin pazarlık yapabileceği bir Amerika Birleşik Devletleri Başkanı yok artık. Yani işte Irak'ta Kürtler bombalanıyor denildiği zaman Erdoğan'la pazarlık yapacak, buradan ben hangi çıkarı elde edebilirim değil de oradaki sivilleri nasıl koruyabilirim çizgisini çizecek bir Amerika Başkanı var. Ya da bundan sonra uluslararası hukuku farklı coğrafyalarda ihlal etmeye kalktığın zaman pazarlık yapmayacak, size hukuk üstünden konuşacak, hatta baskı kurabilecek bir Amerika Birleşik Devletleri Başkanı var. Bu otokratik rejimlerin verilmiş bir derstir. Ee, ben YouTube'da video yayınları yapmaya başladıktan sonra ikinci yayınımda sizlere şöyle bir şey demiştim. Bundan sonra, yani korona ile birlikte otokratik rejimlerin bir bir sonunun geldiğini göreceksiniz. Amerika ile başlayacağız ve bunlar tıpkı domino taşları gibi bir bir düşmeye başlayacaklar. Çünkü korona süreciyle birlikte küreselleşmenin bu trendlerle devam edemeyeceğini gözlemlemeye başladık. Ne olacak bundan sonra? Uluslararası normlar artacak. World Trade Organization, yani Dünya Ticaret Merkezi'nin normları tıpkı Avrupa Birliği'nin normları gibi artacak. Küresel sistemden para kazanmak için demokrat olmak, hukukun içinde kalan ülkeler olmak zorunda kalacaksınız. Bunlara tutunamayan ülkeler oyunun dışında kalmaya başlayacaklar, ekonomik kriz yaşayacaklar ve işte I M F'in, Avrupa Birliği'nin fonlarının yardımlarını göremeyecekler. Türkiye'de yaşanan krizi sakın iki bin bir kriziyle mukayese etmeyin. O zaman çok küçük bir şeyle, I M F kredisiyle durumu kurtarabilmiş, Avrupa Birliği'nin verdiği tam üyelik opsiyonu ve müzakerelerin başlamasıyla Türkiye'nin ekonomisi uçuşa geçmişti. Erdoğan'ın elinde sihirli değnek yoktu. Bu opsiyonlarla Türkiye ve demokrasiye sarıldıkları için, Avrupa Birliği normlarına sarıldıkları için Türkiye ekonomisi Türkiye devlet olarak demokrasisiyle, hukukuyla, hatta ekonomisiyle rol model ülke olmaya başladığı için çok süratli bir şekilde ekonomisini toparlamış ve uçuşa geçmeye başlamıştı. Bu ekonomik krizi sakın onunla mukayese etmeyin. Böyle bir şey olmayacak. I M F ve Avrupa Birliği bu krizin arkasında durmayacak. Türkiye'yi ekonomik olarak tahminlerinizin ötesinde zor günler bekliyor. Biden'ın seçilmesiyle birlikte Biden'ın karşısına güçlü çıkabilmek için ve mevcut oranları kurtarma ihtimalleri olduğu için Türkiye'deki iktidar bir erken seçim kararı alabilir. Kafalarının bu konuda karışık olduğunu düşünüyorum. E, M H P'ye güvenebilirlerse, M H P yanlarında dururlarsa böyle bir karar alabilirler. Bu video birazcık uzun olacak. Son olarak Türkiye'de böyle bir değişim olabilir mi konuşalım. Türkiye'de on sekiz yıllık bir A K P iktidarı var. Seçimlerin zamanında yapılırsa şayet yirmi, olursa yirminci yılını doldurmuş bir A K P iktidarı olacak. Yani A Y M dahil Ocak'tan sonra tüm kurumları, Y S K'sından tutun medyasına, yargısından tutun istihbaratı ve güvenlik örgütüne kadar, teşkilatına kadar hepsini dönüştürmüş ve parti teşkilatı haline getirmiş bir iktidar olacak karşınızda. Ben Türkiye'de demokratik yollarla A K P iktidarın gidebileceğini düşünenlerdenim. Tabii ki ben geçersiz oy pusulalarını bir kararla seçim esnasında geçerli kılan iktidarı tanıyorum. Tabii ki ben seçim akşamı veri akışını durduran iktidarı tanıyorum. Tabii ki ben Abdullah Öcalan'a mektup yazdırtıp Kürt, Kürtleri boykot ettirtmeye çalışan iktidarı çok iyi tanıyorum. Tabii ki ben kazanamadığı seçimi iptal ettiren iktidarı da çok iyi tanıyorum. Peki A K P seçimle gider tezini neye dayandırıyorum? Şuna dayandırıyorum. Çünkü Türkiye'nin başka bir şansı yok. Türkiye yönetilebilir bir ülke olmaktan çıkabilir. A K P elinde kalan son enstrüman seçimdir. Onu da yapamazsa şayet. Yani demokratik skala içinde elinde kalan tek meşru enstrüman seçimdir. O da vuku bulmazsa şayet Türkiye'yi yerinde tutmak, demokratik ve şeffaf bir seçim yapılamazsa Türkiye'yi evinde tutmak çok çok zor olabilir. Türkiye demokratik seçimlere mahkumdur. Bunu yapmak zorundadır. Şanslarını denerler mi? Şanslarını deneyebilirler. Nasıl deneyemezler? Şayet A K P'nin değil, Cumhurbaşkanı adaylarının yani Erdoğan'ın desteği otuz beş ve otuz beşin altına düşerse bu oranı masa başında kapatabileceklerini tahmin etmiyorum. Seçim hillesiyle böyle bir şeye kalkışabileceklerini e, ihtimal vermiyorum. Türkiye'de kitlesel kopuşlar olursa, Demokrasinin yanında duran kitleler alternatif adaylara yönelmeyi becerebilirlerse yönetilebilen, demokrasisi ve ekonomisi toparlanabilen bir ülke opsiyonları hala önlerinde durmaktadır. Bunu başaramazlarsa Türkiye'yi gerçekten çok zor günler bekliyor. Burada bize en büyük sürprizi M H P yapabilir. Kriz çok daha derinleşir ve farklı bir yere savrulursa M H P A K P ile aynı ittifakta olmayı reddedebilir, kabul etmeyebilir. Bu opsiyonda Türkiye'nin bu bataktan çıkışının en kolay, en soft yolu olabilir. Türkiye'ye bir demokratikleşme borçları vardır. Bu borçları şayet erken öderlerse Türkiye çok hızlı bir şekilde merkezde bütünleşip demokratik bir çizgide buluşup yeni bir anayasayla yeni bir Türkiye inşa edebilirler. Efendim bu hafta size Amerika başkanlık seçimleri üstünden hem Trump'ın kişiliğini hem kullandıkları enstrümanı, elde ettiği kısmi zaferi yani oy oranını, seçimi niçin kaybettiğini, hangi stratejileri uyguladığını ve Türkiye'de böyle bir değişim olup olamayacağını izah etmeye çalıştım. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olmak üzere. Hoşça kalın.